Bu bölümümüzde mesafe sensöründen gelen değeri konsol ekranımıza nasıl okuyabiliriz onu göreceğiz. Öncelikle kodlarımızı görelim. İlk olarak Machine kütüphanesinden pin fonksiyonunu çalışmamıza dahil ediyoruz. Mesafe sensörümüzün üzerinde trig ve echo pinleri bulunmakta. Bu pinlerle çalışma yapmamız için bu fonksiyonu çalışmamıza dahil etmemiz gerekiyor. Daha sonra mesafe ölçümü için bazı zamanlama hesapları yapacağız. Bunun için de uTime kütüphanesini çalışmamıza dahil ediyoruz. Mesafe sensörümüzün üzerinde bulunan trig ve echo pinlerle ölçüm yapıyoruz. O yüzden bu ölçümleri yapmamız için bu pinlere ait nesneleri oluşturmamız gerekiyor. Trig ve echo isminde nesnelerimizi bu şekilde oluşturduk. Mesafe sensörümüzün trig pinini 8 numaralı pine biçiminde çıkış olarak ayarlıyoruz. Buradan sinyal göndereceğiz. Echo pinimizi de 9 numaralı pine bağlıyoruz. Buradan da sinyal alacağımız için pinimizin biçimini giriş olarak ayarlıyoruz. Daha sonra mesafe ölçümü için bir tane fonksiyon tanımlıyoruz. Bu fonksiyon sayesinde mesafe sensörümüzde değerleri ölçebileceğiz. Çalışmalarınızda bu fonksiyonu yazarak hızlı bir şekilde mesafeyi ölçebilirsiniz. Mesafemizi sürekli ölçmemiz için de while döngüsü kullanmamız gerekiyor. Şimdi while döngüsüne geçiyoruz. While döngüsünün içine yazmış olduğumuz kodlar sürekli olarak çalışacaktır. Böylece her an mesafemizi ekranda görebileceğiz. Öncelikle yukarıda söylemiş olduğumuz mesafe fonksiyonunu çalıştırmamız gerekiyor. O yüzden burada fonksiyonumuzun ismini yazdık ve daha sonra fonksiyonumuzdan gelen değeri de uzaklık değişkenine aktardık. Bundan sonra bu değişkeni kullanarak istediğimiz bütün çalışmaları yapabiliriz. Bu çalışmamızda mesafeyi konsola yazdıracaktık. O yüzden print komutunu kullanıyoruz. Print komutumuzun içerisinde uzaklık eşittir ve santimetre şeklinde iki tane yeşil kısım bulunmakta. Bunlar konsol ekranında direkt olarak karşımıza çıkacaktır. İkisinin arasına da mesafemizi yazdırmamız gerekiyor. Mesafemiz uzaklık değişkenin içindeydi. O yüzden değişkenin adını buraya yazdık. Böylece konsol ekranında artık mesafe sensörümüzden gelen değeri okumuş olacağız. Son olarak da bir bekleme süresi oluşturuyoruz. Kodlarımızın verimli olarak çalışması için bu bekleme süresini yazmamız gerekiyor. Böylece fronda bir saniyede bir mesafe ölçümünü gerçekleştireceğiz. Kodlarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımızı kaydediyoruz. Dosya adımızı yazıyoruz. Kaydet diyoruz. Kodlarımızın çalışması için kutumuzdan çıkan mesafe sensörünü kitimizde yerine takmamız gerekiyor. Kitimizin sağ tarafında bulunan HC-SR04 yazan yeşil pinlere sensörümüzün bacaklarını takıyoruz. Sensörümüzün dışarı baktığından emin olun. Şimdi trig ve echo pinlerimizin bağlantısını yapacağız. GP8 numaralı pini trig pinine, GP9 numaralı pini echo pinine takıyoruz. Bağlantılarımızı gerçekleştirdik. Şimdi çalıştır butonuna tıklıyoruz. Konsol ekranımızda görmüş olduğunuz gibi uzaklığı ölçmeye başladık. Mesafe sensörümüzün önüne engeli yaklaştırarak uzaklaştırarak bu değerlerin değiştiğini de görebilirsiniz.